Yeniden başlasın burada
Sevgili Lüleburgazlılar, sizler için hazırladığımız olağanüstü güzel projelerden bir tanesi Hobi Bağ Bahçeleri. Bundan önceki dönemde satın aldığımız bir arazi vardı. Şimdi Lüleburgaz Belediyesi oraya ayçiçek ve buğday ekiyor. Orasının asıl amacı hobi bağ bahçelerini yaratmaktı. O zaman valilikten izin alamamıştık. Tahmin ediyorum şimdi orası için iznimizi alma fırsatımız olacak. 400 dönümlük bir arazi üzerinde gayet güzel hobi bağ bahçeleri oluşturacağız. Yani sizler için ister küçük ister daha büyük meyve ağaçları dikebileceğiniz, hatta bağ dikebileceğiniz, içerisinde küçük malzemelerini koyacağınız bir yapının olduğu hobi bağ ve bahçeleri. Güzel yollarıyla, meydanlarıyla çocuklarımızın geleceği, orada kafes hayvanlarını yetiştirirken burada tavuklarımız, onlar için yumurta, ördek, kaz ne besliyorsak onlarla ilgileneceği, boş zamanlarını geçirebileceğimiz nefis bir alan planlıyoruz. Bu alan inanın ki Lüleburgaz için bir nefes alma noktası olacak. Edirne Bayırı'nda çok hafif meyilli bir alan, aşağısı düz ve yukarısı düz bir alan. Bu meyilli alanı taraçalandırarak son derece güzel oturacağımız, eğleneceğimiz, dinleneceğimiz parka dönüştüreceğiz. Bir eğlence alanına, dinlence alanına dönüştüreceğiz. Sizler için bunu mutlaka yapmak istiyoruz. Çünkü ben Lüleburgaz halkından çok fazla bu konuda talep alıyorum. Böyle bir yerin olması için. Biz bunu planlıyoruz. Şimdi sizlere dönüp soruyorum. Sizlerin bu tip önerileri var mı? Lütfen gelin. Geleceğe Katıl sitemize dahil olun. Üye olun. Burada meclis üyemiz olun, dijital meclis üyemiz. Önerilerimizi sunun ve bu önerileri tartışmaya açalım. Bizim hazırladığımız projeler bunlar. Sizin istediğiniz başka projeler varsa onları da yapmaya hazırım.
Yeniden başlasın, burada kalmasın. Sesiniz olmaya tekrar gönüllüyüm, eminim buradayım.